Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta çok saçma bir şey göstereceğim.
Yok, okuması yok.
Bakın şimdi başka biri mi kullanacak? Bekliyorum. Kimse gelmedi. Tamam. Arkadaşlar hesapta şey var, Crow var. Yani böyle çok güzel bir hesap. Ama böyle de bir şey var. Elması bin seksen dört. Dükkana gidiyoruz. Yani illaki gidip bize şey aldırmak zorunda bırakıyor. dokuz yüz elli taş artı otuz taş, yani bunlar da kaç ediyor? üç yüz elli, on, on desek üç yüz elli, on, üç yüz altmış iki, üç yüz altmış üç lira mı ne? üç yüz altmış üç lira mı? Hayır, üç yüz altmış üç lira alırdı.
Sen de on tur atacaksın, vereceksin. Sıra sıra. Şeyi söylesene.
Arkadaşlar üç yüz altmış lira falan.
Varsana.
Arkadaşlar bu hesap ban yemiş. O yüzden böyle. Bakın arkadaşlar ne kadar şey var görevi. Bunların hepsini yapsak fena.
Bir tamam tutuyorum beni.
Kerim.
O kadar zekam var.
Bakın arkadaşlar.
İstediğin yerde durabiliyor musun?
Bakın bakın. Şimdi biz şunu da oynayacağız.
Tamam, git tam orada dur.
Onunla oynayayım.
Burada duracaksın.
Crow'u seçeceğiz.
Düşersin bak. Sen düşersin, ben hemen ben sürüyorum.
Crow'da arkadaşlar şu ikisi de var. Ben bunu seçmek istedim. Ekstra seviye. Biri bağırıyor burada anasını.
Geçtim. Dur biraz. Sıfır. Seni geçtim. İki turdasın.
Aha, iki çift hesaplaşma açmışım ya.
Benim bir bir. Ha, düştüm.
Şimdi oradan biri gelip buraya sıkacak yüzde yüz. Bak orada.
İki.
Gerizekalılar. Sen beni mi
Ne?
geçeceksin?
İkidesin şu anda.
He?
Kim? Ya ben hızlı sürüyorum.
He?
Sen de biraz hızlı sür.
He?
Ben de hızlı hızlı sürdüm. İki.
He?
Üç.
Sen beni mi geçeceksin lan? Büyümüş de adam mı oldun? Büyüdüğünde adam mı oldun lan? Şimdi arkadaşlar ben gelişine sıkıyorum etrafı. Belki biri çıktı. Sıra sıra herkes ölüyor. Heh, tamamdır. İşim bitti senin. Aga. Aga be. Acıdım aslında biraz da olsa. Şimdi onu da aldık kesin. Aldırdık aslında. Ama şey oldu. Ah! Tükürüyorum bu işe. Neyse arkadaşlar. Artı yedi aldık. yirmi bir bin hasar. Geriye burada kalmış bin hasar mı ne?
Yetiyor. Yani ne açıyoruz kutu olarak? Büyük kutu, şunlar filan. Arkadaşlar kesinlikle bir şey çıkar diye düşünüyorum ama yani ya aksesuar ya da yıldız gücü çıkabilir. Yani onlar çıkmadan bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Bir de böyle de bir şey olmuş. Arkadaşlar aksesuar çıkmadan iki tane yıldız gücünü tamamlamış çocuk. Vallahi iyi yapmış. <laughs> Nasıl yapmış artık. Şunda da öyle. Bir tanesini tamamlamış ama olsun. Ben olsam böyle yapmazdım. Karakter çıkması için ben sadece şey yapıyorum. Yükseltmiyorum hiçbirini. Hatta diğer videolarımda görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Ya! Tek hesaplaşma açmayı unuttum. Anahtar. Arkadaşlar yarın bomba bir video gelecek. Yani ya yarın ya da sonraki gün. Yarın çarşamba günü video çeksek. Arkadaşlar çarşamba günü videoyu çekersek. Yani perşembe sıfır sıfırdan sonra.
Ahmet. Hey. Bu kaç?
Ah. Tamam öldü o. Biri de biri bile öldürülmüyor. Öl, ölsün yani. Şimdi şuradan şunu kesmeye çalışıyorum. Ve iki efsanevi birbirine karşı. Sen ne arıyorsun orada? Ha, sen orada ne arıyorsun lan? Tamam vurdum. Sen de vur. Kaç kaç salak kaç kaç. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben geldim. Ben ben. Ben geldim ben. Ne eksi beşi? Of. yedi bin hasar veriyoruz ama yine de o geriye kalan altı bini bir işe yaramıyor. Tükürüyorum ben bu işe. Şimdi arkadaşlar açıyoruz bir büyük kutu. Bu videoda kesinlikle mega kutu açmayacağız. Çünkü açamayız. Açtım bir şey çıktı mı? Çıkmadı. iki bir, bir çıkmadı arkadaşlar hiçbir şey. Zaten elmas çıksa bir boka yaramaz. Ay, bin elması zaten insan zor toplar. Bir de biz eksideyiz. Bin elmas toplasak üstüne bin elmas daha toplasak bin elmasımız olur. Düz hesap iki bin toplasak arkadaşlar gösterdim hesabı. Bu hesabı da çekilişe koyabilirim. Eğer kaç abone olursa.
Tamam.
Kaç olsa bir Ee, kaç abone olursa koyarım? elli. elli beş. elli beş abone olunca bunu koyacağım. yüz abone olunca ana hesabımı koyacağım. iki yüz abone olunca Sendili hesabı koyacağım. Bir de Crow Money. Money diye bir hesabım vardı benim. Arkadaşlar onu kaybettim ama istesem alabilirim. Vallahi alabilirim. Çünkü arkadaşımla ortağız. Arkadaşım da şu an var o hesap. Ben kendi hesabımda kaybettim arkadaşlar. İstesem ekran kayıt yapmıyorum. Heh. İstesem arkadaşlar şey yapabilirim. Alabilirim. Oha ama ya. Bu Merto hesabında kesin iki tane efsanevi var. Evet bakın Sandy de var. Bu hesap bende olsa geliştirirdim. otuz bir şey var karakteri. Ben bu hesabı kesinlikle geliştireceğim. Dur bal kızı davet edelim. Yani arkadaşlar bu kadar. Bay bay. Ya da durun gidin. Bilmiyorum. Bay bay.